Ben çok çabuk demoralize olduğumu görmüştüm. Mesela bir konuda eleştirildiğimde ya da başaramadığımda çok hızlı bir şekilde o duyguya inip kendimi değersizleştirilmiş ya da başarısız hissediyordum. Ve bu benim önümü tıkayan en önemli şeydi. Serpil, ilk önce sen kendini bir tanıman gerekiyor. Yani duygularını tanıman gerekiyor, düşüncelerini tanıman gerekiyor. İşte oradan zaten bilinçaltına giriş yaptım. Beni ne yönlendiriyor, istemsiz ya da iradesiz gibi görünen davranışlarımın altında, o otomatik tepkilerimin altında ne yatıyor? Bunların hepsini bilmek zorunda olduğumu fark ettim. Çünkü anladığım şuydu. Eğer ben Serpil'in nasıl düşündüğünü, nerede nasıl tepki verdiğini, nerelerde tetiklendiğini bilirsem o zaman Serpil'i yönetebilirim. Dolayısıyla bu yönetebildiğim zihni, yani Serpil'in zihnini yönetebilirim. Dolayısıyla bu enerjiyi istediğim alana da kanalize edebilirim.